Musa'nın öyküsü, yüzyıllardır insanların kalbini etkileyen ve ilham veren bir hikaye. Kısaca özetlemek gerekirse, Hazreti Musa, Firavun'un zulmüne uğrayan İsrailoğullarını Mısır'dan kurtaran ve onlara Allah'ın yolunu gösteren bir peygamberdir. Hazreti Musa'nın hayatı, Nil Nehri'nin kıyısında başlar. Firavun'un emriyle erkek çocukların öldürülmesi üzerine, annesi onu bir sepete koyarak nehre bırakır. Sepet, Firavun'un karısı tarafından bulunur ve çocuk saraya alınarak büyütülür. Hazreti Musa büyüdükçe içindeki adalet duygusu güçlenir. Bir gün bir Mısırlı'nın bir İsrailoğlunu dövdüğünü görür ve Mısırlıyı öldürür. Bu olaydan sonra Mısır'dan kaçmak zorunda kalır. Çölde yolunu kaybetmişken Medyen topraklarına gelir. Burada Şuayb peygamberin kızlarından biriyle evlenir ve uzun yıllar burada yaşar. Bir gün Tur Dağı'nda iken Allah ona peygamberlik görevini verir. Hazreti Musa, Allah'ın emriyle Firavun'un yanına giderek İsrailoğullarını serbest bırakmasını ister. Firavun ise bunu kabul etmez ve Hazreti Musa'ya karşı çıkar. Bunun üzerine Allah, Hazreti Musa'ya mucizeler verir. Hazreti Musa'nın değneği yılan olur, eli nur saçar ve denizi ikiye böler. Firavun ve ordusu ise denizin içinde boğulur. Hazreti Musa, İsrailoğullarını Mısır'dan kurtardıktan sonra onlara Allah'ın emirlerini getirir. Bu emirler daha sonra Tevrat olarak adlandırılan kutsal kitapta toplanır. Hazreti Musa'nın hayatı birçok zorlukla dolu olsa da Allah'a olan inancı ve sabrı sayesinde tüm engelleri aşmayı başarır. Onun hikayesi bugün bile insanların ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Hikaye bitti. Berduş T V kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.